Selam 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 herkese, ben Seyit.
Herkese merhaba, ben Furkan.
Bugün Gidiyoruz Ama Nereye'nin dokuzuncu bölümünde başarı konuşuyoruz. Her zaman başarılı olmak zorunda mıyız? Bu başarı ne?
Hmm.
Kim koyuyor bu kuralları?
Kime göre, neye göre?
Ve bir ton şey.
Huh. Dolu dolu bir konu.
Valla benim çok muzdarip olduğum bir konu yani, seni bilmiyorum da.
<laughs> Kanka de- deli muzdaribim. Deli deli muzdaribim hem de.
Oğlum bu başarı kriterlerini kim koyuyor? Yani başarı deyince aklına ne geliyor mesela senin?
Abi, abi ne geliyor? Bana artık o kadar çok fazla başarı kriteriyle karşılaşıyorum ki toplumsal olsun, bireysel olsun, aile için olsun, sosyal medya için olsun. Hani dolu ya, bir sürü kriter var ve her şeyi karşılamamız bekleniyor. Yani bilmiyorum artık, ben şeye geldim. Hepsini karşılamak zorunda mıyım ben ya? Bu noktaya geldim ben artık.
Gerçekten bir sürü başarısal şeyler bekleniyor bizden. Ama mesela senin mesela ba- şunu yapsam başarılı olurum, başarılı oldum varsayarım dediğin bir şey var mı?
İç huzurumu yakalarsam.
Oha.
<laughs> Ben,
<laughs> Oğlum kaç kişi bunu düşünür lan?
ben de bu abi şu an.
Ben nasıl başarılı olurum derim biliyor musun?
Hı.
Böyle çok param olursa bir.
Hı.
Ya bu bana dayatılan şeyler, farkındayım. Çok param olursa başarılıyım.
Hı hı.
Çok saygınlık görürsem başarılıyım.
Evet.
Çok saygın ve paralı olursam ben başarılıyımdır gibi bir algım var. O hep vardı yani.
Abi işte bu bizi yani toplum tarafından dayatılan bir şey aslında. Yani ya benim açımdan da mesela yani şu aralar kendi bir artı sıfır veya bir artı bir evimde istediğim hayatı kurduğumda başarılı olacakmışım gibi geliyor.
Mesela, mesela. Ama mesela bu da maddi bir şey ama çok da büyük bir şey istemiyorsun. bir artı sıfır ev hani. <laughs> bir artı bir bile değil.
Ee, ma- <laughs> malum ekonomik durumlar kardeşim.
Azıcık.
Allah'ım, standartlarımızın düşüşü.
Gerçekten ya. Peki abi bu başarı, ya biraz biraz girdik de kim koyuyor bu kuralları aga ya?
Hı hı. Ya aslında şöyle ki geçmişten gelen her neslin yaşamında farklı başarı kuralları var, tamam mı?
Hı hı.
Ya mesela atıyorum orta çağda yaşamak diyebilirsin mesela. Ama ya da daha yakına bakarsak, bizim ailelerimizin geçmişine bakarsak neydi abi? Evlenmek, ev almak, emekli olmak, araba almak. Bu.
Doğru.
Onlar bunları sağladıklarında abi o çocuk bunları yaptı ya, yani çocuklarına bıraktı, şey yaptı dener, denirdi.
Toplumsal herkesin mütabakat olduğu bir şey aslında.
Ya evet. Sonrasında bir de şey var. Heh, memur olmak.
Aa, memurluk ne büyük başarı lan.
Tabii lan şeydi böyle, abi o çocuk memur oldu ya, devlette çalışıyor falan böyle. Ki şu anda tekrardan e, e, şey revaçta olan bir şey.
Tekrar geldi, tekrar geldi.
Özel sektörde mi çalışıyorsun? Ay yazık falan <laughs> diyor ya millet ya.
Abi oraya gelmesi çok garip.
Ben şeyi hatırlıyorum. Üniversite birde bahsettim bu hikayeden, hatırlamıyorum da. Bir arkadaşım vardı, Asım. Dinliyorsa selam olsun.
Hı. Merhaba Asım.
Ya böyle ekip olarak, tayfa olarak hepimiz böyle hayaller kuruyoruz. Tamam, üniversite bir lan. Hani bin tane şey yapabilirsin ve bizim bölümün önü çok açık.
Hı hı.
İşte her şeyi yapabildiğim bir alan.
E tabii ki.
Arkadaşımla işte tanıştık, böyle ne yapacaksın ne edeceksin konuşuyoruz. Hani ileride ne olmak istiyorsun?
Ha.
Çocuk dedi ki abi ben atanacağım, rehber öğretmeni olacağım. Çocuk var ya bunu dedi ve oldu. Şu an aramızdaki en mutlu kişi o. En başarılı kişi o. En fazla para kazanan kişi de o.
Amacına ulaşmış sonuçta ya. Helal olsun.
O zaman onunla şey yapıyorduk böyle. Oğlum biraz vizyonu geniş tut, ne öğretmenliği? Ya tamam istiyorsan yap ama yanda yap <laughs> falan. Hani öğretmenlik yaparken bir yandan danışmanlık verirsin, eğitim verirsin, bilmem ne yaparsın falan. Yok, çocuk ben öğretmen olacağım dedi. Antep'te şu an öğretmen ve gerçekten çok mutlu bir hayat sürüyor.
Daha da mutlu olsun. Ama şey var işte, hani şunu görebilirsin aslında.
Amin.
Asım kendi başarı standartını koymuş ve yapmış.
Tamamlamış.
Ve kendince o başarılı şu an. Kim ne derse desin.
Doğru doğru. Mesela bizim işte tayfadaki diğer çocuklar mesela bir arkadaşım daha vardı. O işte yok abi ben sinir bilimci olacağım da şunu yapacağım, bunu yapacağım. Ben yüksek yapacağım, akademisyen olacağım, doktora yapacağım, şurada doktora yapacağım, burada şey yapacağım. Ve herkes büyük büyük şeyler koyuyordu. İşte biri kütüphanede çalışıyor, biri kafede çalışmaya başlamış. E ama hepimiz böyle büyük büyük hedefler koyup tırnak içinde başarılı olamadık.
Ya maalesef. Hani evet, dediğin gibi bu arada tırnak içinde başarılı olan.
Tabii tabii yani o bahsettiğim işte sinir bilimci olmak isteyen arkadaş bayağı işte Instagram'da bir sayfa kurdu, eğitimler veren bir akademi kurdu. Yani çok iyi işler başardı aslında. Ama işte para yok şu an.
İşte hayatın nereye sürükleyeceği belli olmuyor bir yerde de aslında. Ama bakarsan ben de eğitimci olmak istiyordum.
Öyle mi?
Yükseğimi yapıp doktoramı yapıp tabii akademisyen olmak istiyordum ben bayağı ama şu an özel sektördeyim.
Ha, akademisyen. İşte işte. Ben de memur olmayı istiyorum şu an. Net.
E değil mi?
Net yani aklıma yatmıyor değil.
İşte bizim üniversiteye başladığımız zamanlar mesela insanlar özel sektöre kaçıyordu. Şimdi özel sektörden devlete kaçmaya çalışıyorlar. Zaman zaman trendler değişiyor.
Nasıl değişti ya? Başarı, başarı nasıl değişti işte?
Ha işte burada var. Hep, abi bunlara bakarsan o zaman sen başarıya tam bir tanım koyabilir misin şu an?
Ben mi? Yok koyamam canım.
Ben de koyamıyorum ki.
Şöyle diyebilirim. Bugün podcast çekmemiz bile <laughs> başarı.
E, Bu arada evet, ben bunu şu anki başarılarım arasında en iyilerden biri olarak görüyorum. Bu arada Seyir'in katkılarıyla tabii ki.
Aa, oğlum, çok teşekkür ederim. Sen olmazsan da olmaz Furkan.
Kardeşim benim, teşekkür ederim.
Furkan bu arada öyle bir adanmış bir şekilde podcast'e geliyor ki yani. Şu an üç dört saatlik uykuyla işte bu hafta hiç doğru düzgün uyuyamamış. Ama yine de bu podcast'e geliyorsun. Bu gerçekten büyük başarı. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler kardeşim.
Şey, binmeden önce şu an büyük açıyı alırım. Görürsünüz. Şurası kırıldı. Bu Vantuzlardan biri ama yine çekmeye devam ediyoruz. <laughs> Bantladık. Kötü bir görüntü olabilir. Üzgünüz. Mercedes yıldızımız da yamulmuş.
Yamulmuş. <laughs> Sen eğilirken yamuldu galiba.
Evet. O yüzden başarı.
<laughs> Başarı şu an.
Başarı. Abi bugün burada olmamız vallahi başarı.
Ya şöyle ki aslında hani toplum, sosyal yaşam, sosyal medya veya kişiler kendilerine çok büyük başarı kriterleri koyuyorlar işte. Mesela atıyorum topluma göre sen evlenirsen veya çocuk sahibi olursan başarılı oluyorsun. Sosyal medyaya göre daha çok takipçi olursa başarılı oluyorsun gibi gibi şeyler oluyor. Ama hani dönüp dolaşıp aslında iş şuraya geliyor. O kriterleri sağlayan insanlar şu an başarılı hissediyor mu ve mutlular mı? Asıl ana nokta orası.
Doğru doğru.
Ya ben öyle düşünüyorum. E çünkü işin sonunda şu oluyor. Belki şu an uluslararası projeler yönetiyorsunuz. Belki ya da atıyorum sabah kalktığınızda yüzünüzü yıkıyorsunuz. Aslında sabah kalktığınızda yüzünüzü yıkamanız bile bir başarı olabiliyor. Çünkü belki de çok ağır bir dönem geçiriyorsunuz. Çok ağır bir depresyondasınız ama o hareketi bile yapabiliyorsunuz. Hani kişinin olduğu duruma bağlı olarak değişiyor bence.
Gerçekten öyle oğlum. Yani depresyon yaşayan birinin ayağa kalkması bile başarı.
Evet.
Ayağa kalkıp bir su içmesi, tuvaletine gidebilmesi belki.
İnsanlarla iletişim kurabilmesi çok büyük bir başarı.
Çok büyük başarı oğlum. Ya mesela şey düşünsene. Başarı kalıpları çok değişiyor dedik ama sanayi devrimiyle birlikte bu işte endüstriyelleşme, verimliliğin maksimuma çıkması, bunlar aslında yeni şeyler oğlum.
Hı. Evet.
Yani insan insan çok başarılı olmayı arayan bir şey değildi ki.
Hı hı. Evet, daha yüz yüz elli yılı var aslında.
Ya çok başarıdan kastı o, o değil yani. Çok başarılı şeydi.
Hı.
Bugün aslanla savaştım. <laughs> Ne kadar ve hala hayattayım. En büyük başarı buydu mesela.
Abi evime ekmek götürdüm.
E İşte e, yani yani hani ama şu an nasıl? Abi şu toplantıyı set ettim. İşte şunla meet ettim.
Aynen. Projeyi hallettim.
Bunun projesini yazdım. Şunu şöyle yaptım. Bunu böyle yaptım.
Ve o, o gün diyorsun ki aa, ben bunu başardım.
Aa bunu başardım ve işte şey C E O olamadıysan böyle C-level üst derece bir beyaz yaka değilsen çok saygınlığın yok. Eskiden beyaz yaka da saygındı biraz biraz.
Ha evet, toplumda şey diyordu. Evet bu adam.
Ya başarmış diyordu.
Çünkü beyaz yakanın bir hayat yaşama standartı vardı eskiden. Maalesef o da şu an ayakları altında. Beyaz yaka eskiden aldığı maaşla istediğini yiyip içip alıp giyip gidebiliyordu konserlere ama şu an maalesef o da olmuyor.
Denk gelemedik.
Denk gelemedik.
<laughs> Denk gelemedik. Memur olmak istiyoruz.
Kaç, kaçırdık.
Yani o yüzden ya her başarı tanımı sürekli ya başarı tanımı sürekli değişen bir şey.
Evet.
O yüzden asla böyle ben de kalıyorum. Ben de diyorum ki şu an başarılı değilim. Bazen ara ara düşüyorum o tongaya diyeyim. Böyle olmadığını biliyorum yani. Hani başarı tek faktörlü bir şey değil. Bir sürü başarı tanımı var yani.
Ya hani vakit geçtikçe her insandan insana o başarı tanımı sürekli değişiyor. Yani bir akışkan diyebiliriz aslında ya. Hani akışkan, değişken bir şey bu. Ve mesela ben bu ara pilatese başladım. Yaklaşık iki ay oldu ve gidip kilo almışım. Bu benim için bir başarısızlık. Ama pilatese devam etmem de bir başarı benim için.
Tabii motivasyonun kırılmaması başarı tanımı da.
Ha, Hani gibi gibi bu çok değişiyor. İnsandan insana çok değişiyor. Vakitten vakite çok değişiyor. Mekandan mekana da çok değişiyor. Hani kısacası şunu diyebiliriz aslında. Dayatılan standartlar değişkendir ve siz bunu her insan için kalıp olarak tutamazsınız. Eğer bunu tutarsanız zaten bu insanın kişiliğine bir hakaret olarak görüyorum ben bunu.
Kesinlikle, kesinlikle. Senin kendine yaptığın da bir saygısızlık oluyor mesela.
Evet. E, bu da şeye geliyor bir yerde, hani çok bahsediyoruz ama öz şefkat eksikliğine de geliyor bir yerde. Sen kendini sürekli başarısız olarak yaftaladığında kendine kötü davranıyorsun.
Bu arada mesela doğru diyorsun. Şu da olabiliyor. Öğrenilmiş çaresizliğe de girebiliyorsun. Oğlum ben başarılı olamayacağım.
Evet. Olamayacağım, yapamayacağım, olmuyor, etmiyor.
Ama işte hayatta küçük başarılar da var işte.
Heh.
Kilo almana rağmen pilates yapmaya devam ediyor olmak bir başarı.
Hı hı.
Bunu görüp "Aa, ben çok büyük şeyler başaramadım" dememen lazım kesinlikle.
Evet. Bunu demek bile bir şey. Ama işte şu an maalesef o dayatılan bize ailemiz tarafından da toplum tarafından da dayatılanlardan dolayı çoğu birey kendini başarısız ve düşkün durumda hissediyor.
Hı hı.
Bu çok acı bir şey ya.
Gerçekten, gerçekten. Ya aslında şu şöyle bir şey var işte, başarı türleri var diyeyim.
Hı.
Bizim sürekli bildiğimiz şey aslında dışsal başarı. İşte ne olduğun, neyle tanımlandığın.
Hı hı.
İşte sen nesin? Ben işte biyomedikal şirketinde çalışan bir beyaz yakayım.
Hı.
Kendini böyle tanımlıyorsun. Bu hoşuna gidiyor, hoşuna gitmiyor olabilir ama bu dışsal bir başarı örneği.
Aynen.
Ya da işte ben podcaster'ım. Bu başarı olarak görülebilir, görülmeye de bilir.
Görülmeyebilir. Aynen öyle.
İşte karşı, mesela bazıları şey yapıyor. Aa, öyle mi?
Ya öyle mi?
Mesela ben bunu dediğimde ilk sorulan şey şu. Para var mı?
Yani sana ne?
Başarı eşittir para. Ya para eşittir başarı, pardon.
Öyle. Yani maalesef öyle gözüküyor. Ya hayat hayat bize bunu dayatıyor yani. Bir işte para yoksa sen onun işi ne kadar yapar, iyi yaparsan yap.
İş değil bu arada, iş olmuyor, hobi oluyor.
Ha iş, hobi ne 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 olursa oğlum aslında ya.
Ya işte öyle görülüyor da.
Evet, maalesef öyle.
İşte bu, bu dışsal başarı. Yani insanların yani ne ol neyle tanımlandığın olan şey, buna dışsal başarı diyorlar.
Hı hı. Evet.
Bu birincisi. Başka işte içsel başarı var mesela. Bu daha duygusal bir tamamlama gibi. Atıyorum bugün mutlu olacağım ve oldum.
Hı.
İşte ne bileyim. Bugün rüzgar çok yumuşak esiyor ve hava güneşli. Ben mutlu olmayı bugün başardım. Bu içsel bir başarı.
Genellikle maalesef çoğu insan kendi içsel başarılarının farkında olmuyor. Sürekli bunu söylüyoruz biliyorum ama her insanın hayatında kendine göre zorlukları var.
Hı hı.
Mücadele ettiği şeyler var. Hani bunun için mücadele koyması bile, bir tepki koyması bile bir yerde aslında bir başarı örneği.
Hı hı.
Ama kimse bunu başarı olarak görmüyor.
Kesin.
Aksine şey diyor.
Mücadelem boşa çünkü başaramıyorum diyor.
Kesinlikle.
Abi ha- hayır, başarıyorsun sen. Yani lütfen bunu yapmayın kendinize ya. Hani bu insanı o kadar dibe çektiren bir şey ki. Kendi tutunduğunuz dalları kesiyormuş gibi düşünün ya. Abi siz Nasrettin Hoca mısınız yani? Ne alaka? Kesmeyin abi kendi oturduğunuz dalı. Allah Allah.
<laughs> Furkan Kızlı. Stüdyoda gergin anlar. Abi diğer başarı türlerinden biri de işte mesela ilişkisel başarı diyorlar.
Hı.
Atıyorum kız arkadaşınla erkek arkadaşınla kurduğun o ilişkinin başarısı.
Heh.
Siz ne kadar iyi bir ilişki içerisindesiniz. Yani çünkü bu da emek emek olan, gerçekten iş gibi görmen gereken bir şey. Ya.
Tabii canım. İlmek ilmek örüyorsun ya o ilişkiyi. Sağlam temelleri atıyorsun. Ki maşallah etrafında çok güzel ilişki örnekleri var.
Ben de mesela ilişkimi başarılı sayarım yani.
Sayılır. Net.
Ya, <laughs> teşekkür ederim.
Net bu arada.
Mesela şu da oluyor. Şu geldi bana yeni yeni. İlişkisel başarı demişken aklıma geldi bu arada.
Hı hı.
Arkadaşlarımın çoğu evleniyor ya da çok iyi işlerde çalışıyor. Ya para kazanabiliyorlar.
Evet. Hı hı.
Ben çok az para kazanıyorum ve evli değilim. Yani bu da mesela benim başarısız hissetmemi ara ara sağlıyor. Onlar için çok seviniyorum, çok mutlu oluyorum. Ama işte neyden neye fedakarlık ediyorum. Mesela geçen şeyi düşündüm. İşte ara ara söylüyorum bir klinik mi açsam diye. Evet, bazen bahsediyorum. Yani klinik açıp orada danışmanlık hizmeti vermek. Aynı zamanda işte hem işte stüdyo içinde bir çalışma ortamı sağlanır podcast işleri için.
Hı hı.
Hem de bir klinik açmayı düşünüyorum.
Hı hı.
Sonra şuna giriyorum. Bu kimin istediği bir başarı?
Evet. Bir de o var, doğru diyorsun.
Yani işte herkes para kazanıyor diye bu işe mi giriyorum? Yoksa ben bunu istiyor muyum? Buna girdim kanka ve şunu düşündüm. Dedim ki oğlum ben şu anki paramla, şu anki çalıştığım paralarla gençliğimi rahat bir şekilde aslında yaşıyorum.
Hı hı.
Ben şimdi böyle bir işe girsem bu bir girişim olacak.
Hı hı.
Zaten gidiyoruz ama nereye bir girişim gibi.
Hı hı.
Ya bunun için çok mesai harcıyorum. İkinci bir girişim kurmaya benziyor ve belki gençliğimi bununla harcamış oluyorum.
Evet.
Çünkü tatile çıkamayacağım. Daha az tatile çıkacağım. Arkadaşlarıma daha az vakit ayıracağım. Yani bir daha yirmi altı yaşına gelmeyeceğim.
Belki de. Hı hı.
Ha, bunu çok da ertelemem de, ertelememem de gerekiyor biliyorum. Çünkü hani bu paralarla evlenilmez, hayat kurulmaz. Ben şu an ailemle yaşıyorum. O yüzden mesela kendime biraz daha süre vermeye kararı aldım. Umarım bu şey değildir mesela. Şöyle bir şey, kaçmak gibi bir şey değildir.
Şöyle.
Başarı korkusu da var ya mesela. Öyle bir şey de var.
Yok.
Başarılı olmaktan da korkuyor olabilirim mesela.
Seni çok iyi anlıyorum. Şöyle ki hani Kasım'da yirmi dokuzuma geliyorum. Hani otuzlarım geliyor.
Eyvah. <laughs> Alkışlarım ama eyvah.
otuzlarım geliyor ve hani bu, bu arada otuzlarımdan korkmuyorum.
Valla.
Aksine otuzlarımı heyecanla bekliyorum.
Güzel.
Senin bahsettiğin gibi hani arkadaşlarım evleniyor ve güzel paralar kazanıyorlar. Mutlulukları gani gani olsun, çok çok daha iyi olsun. Umarım en mutlu anlarında her zaman yanlarında olurum ve onların mutluluklarına şahit olurum.
Kesinlikle.
Ancak burada şöyle bir şey var. Kendi açımdan söylüyorum ben bunu. Bende de şöyle bir şey oldu. Ben bu mutlu anlara şahit olmak için mi geldim bu hayata?
<laughs> Oğlum.
Bu bana böyle bir anda vurdu kanka ve şey oldum. Vay anasını satayım ne oldum? Furkan stop.
Hayır yok be oğlum ya. Sen işte.
Dur. Ha, bir dur, bir dur, dur. Hani şey yapma kendini, şu an düşürme, etme. Ki benim de şu an hani yapmak istediğim, seninle de çok konuştuğumuz ve korktuğum şeyler var. Sürekli planladığım, konuştuğumuz şeyler var.
Evet evet.
Ki onlardan biri mesela podcast çekmekti. Ben kendim üretmeyi düşünüyordum mesela ve sonra şu an ben Seyit'le bu koltuktayım ve dokuzuncu bölüm oldu. Ve inanılmaz seviyorum bu işi yapmayı.
Gerçekten bugün buraya geleceğim diye heyecanlıydım yani. E bu, şey, bu işi de para için yapmıyoruz yani şu an.
Çünkü kendimizi anlatıyoruz burada.
Kendimize anlatıyoruz. Bir ter- bizim ikimiz için terapi gibi oluyor.
Şu an bir kazancımız yok.
Ya izlenmelerimiz kötü ama motivasyonumuz düşmüyor çünkü izlenme için de yapmıyoruz bu işi.
Düşmüyor. Evet. Yavaş yavaş da yükseliyor bir yerde aslında.
Evet evet.
O yüzden de mutluyuz açıkçası.
Ya kitlemiz büyüdüğü için mutlu oluyoruz.
Evet.
Daha çok insana ulaşabildiğimiz için, bizim gibi daha çok insan olabildiği için falan.
Ben burada şeyde de mutlu oluyorum açıkçası. Hani bizim gibi düşünen insanlar da var ve izlen, izleniyoruz bir yerde ve hani umarım birilerine de ışık tutuyoruzdur bir yerde.
Umarım bu arada evet.
Orası da var. Hani konuyu toparlamak gerekirse maalesef hani o biraz da o kıyaslamamız bizi düşürüyor.
Hı
Başı, bir yerde de aslında başarıları kıyaslıyoruz.
hı.
İster istemez. Hani burada kıskançlıktan değil aslında. İnsan kendine bakıyor ve etrafına bakıyor.
Kıyaslıyor abi, kıyaslıyor.
Evet.
İlla kıyaslıyor.
İlla ki kıyaslıyoruz. Ve bu biraz kaçınılmaz bir şey aslında.
Doğru. İlişkisel başarıdan bahsettik. Buralara biraz dağıldık tabii.
Dağıldık evet.
Ya farklı başarı türleri daha var işte. Varoluşsal başarı var işte, ne kadar kendini tamamladığın, işte kendi içinde ne kadar az çeliştiğin vesaire. Bunlar var. Onun dışında toplumsal başarı var mesela, ne kadar topluma faydalı bir bireysin atıyorum.
Ya da toplumda ne kadar saygı görüyorsun gibi gibi mi?
O değil de daha çok işte böyle şey, S T K'lara üye olup
Hı. Ha, toplum için mücadele vermek.
evet evet.
Var ol. Tamam.
Öyle bir şey de var. Yani çünkü atıyorum ara ara geliyorum, ben bu toplum için ne yapıyorum?
Podcast çekiyoruz.
Podcast çekiyorum. <laughs> Bakalım.
Bakalım.
Abi bu başarılardan bahsediyoruz.
Evet.
İşte başarının ne olduğu, başarının kim için başarı olduğunu vesairelerden bahsediyoruz.
Hı. Evet.
Bunu bu zamanda düşünmemişler sadece yani. Aslında hep düşünülen bir şey bu.
Geçmişten günümüze gelen.
Yani te- şeyleri değişse de, tanımları değişse de hep bu başarıyı düşünüyordu insanlar.
Hı hı. Hı hı.
Bunun için de yani farklı felsefelerde farklı yorumlamalar yapılmış. İşte örneğin minimalistler başarıyı azlıkla ölçmüşler. Yani sen ne kadar az şeyle ne kadar çok yaşayabiliyorsun.
Hı.
Yani ya aslında minimalistler şunu diyor. Başarısızlık gibi görünen şey aslında başarısızlık değil, bir seçim. Ya atıyorum ben daha büyük bir evde yaşamayı seç istemiyorum.
Hı.
Ben biraz sıfır evde de mutlu oluyorum. Benim istediğim şey bir yatak, bir bilgisayar, bir de işte kafamı koyacağım bir yer. Bunlar bana yetiyor gibi düşünüyor mesela.
Hani olduğum yer benim için yeterli ve bu bir başarıdır ve ben bunda mutluyum.
Aynen öyle yani. Bir şeyleri küçük tutarak da mutlu olabilir.
Hı hı.
gibi düşünüyorlar. Stoacılar da daha çok şunu söylüyorlar.
Hı hı.
Başarı dediğin şey erdemli yaşamakla bir yani.
İlkelerine bağlı kalmak.
Evet evet yani
Ne yaparsan yap.
aynen öyle. Ben işte gidip alda, insanları aldatarak zengin olmayı değil, erdemli kalarak, dürüst olarak, yalan söylemeyerek bir yerlere geliyorum.
Hı. Fakir kalarak da. Ha.
Ama bu benim için başarı. Stoacılar da bunu diyor.
Çok mantıklı.
Zen felsefecileri de şunu diyor.
Hı hı.
Başarı anla ilişkilidir. Yani başarı bir amaç değil, bir sürecin içi.
Hı hı.
Yani sen ne kadar anla uyumlu yaşıyorsan, ne kadar Wu Wei dedikleri işte akışta kalabiliyorsan, süreçte ne kadar uyum sağlayabiliyorsan o kadar başarılısındır.
Evet.
Bu benim en çok aklıma yatan bu oldu. Yani ya vereceğim.
Bana örnekleyebilir misin acaba?
Mesela şey varmış işte, neydi adam adı? Zumşi miydi? <laughs> Ben bakıyorum. Joshu. Zoshu diye yazılıyor. Joshu. Joshu diye bir usta varmış bu Zen felsefesinde, bir bilge.
Hı hı.
Bilge'ye soruyor, sormuşlar işte, bu klasik bir anlatıymış. Bilge'ye sormuşlar. Bir öğrencisi sormuş. Demiş ki usta nasıl daha aydınlanmış ve başarılı olabilirim diye sormuş.
Hı.
O da demiş ki çayını iç.
Evet.
Sonra öğrenci tekrar sormuş. Peki ya daha derin bilgelik ve anlam arayışındaysam? Joshu yine şey demiş hani çayını iç.
Demiş ki adam, şu an çay içiyoruz, bir çay keyfimiz var, bir sus. Hani <laughs> bir sus.
Değil mi? Mahvetme bizi. Biz, belki onu demek istemiştir ama şu an bunu yapıyorsun. Yaptığın şeyi en iyi yap ve anda kal.
Hı.
Yani o akış seni nereye götürüyorsa onu yap.
Şu anki yapacağın, yaptığın şeyden keyfini al. Yapman gerekenleri yap. Sonrasını o zaman düşün.
Biraz öyle evet. Akış akış seni nereye yönlendiriyorsa onu yap.
Hı hı. Anladım.
Benim en çok hoşuma giden Zen felsefesi oldu o yüzden.
Ama aslında şey zaten hani akışta kalmak deyimi yine o çok içi boşaltılan deyimi geliyor burada zaten ve hani maalesef şu an bunu yapmamızı toplumun yaptığı baskılardan dolayı çok da beceremiyoruz.
Hı hı.
Çünkü neden? Sen mesela şu an anı yaşamak istiyorsun.
Hı hı.
Bir anda bir akraban oluyor ve diyor ki sen ne zaman evleniyorsun ya? Hani biz ne zaman torun seveceğiz?
Değil mi? Ben çayımı içiyorum.
Falan ha.
Öyle bir soru geliyor.
Sen o, o, o sıra kendi buhranlarındasın, şeydesin. A- annem gelip şey diyor mesela, sigarayı ne zaman bırakacaksın falan diyor böyle bana böyle mesela.
Teşekkür ederim. Bunu ben zaten düşünmüyorum.
Hani evet ben o an şeyim anne, anne diyorum yani. Şu an mı? Hani <laughs> yapıyorum böyle. Anneciğim kusura bakma. <laughs> Ama böyle yani. Galiba onlara sürekli ileriyi düşünmek gerektiği öğretilmiş bir yerde.
Hı hı.
Ama biz şu an anı yaşayamıyorsak zaten benim ileriyi düşünmemin ne manası var abi? Ben hani şu anki anı yaşamak artık bir başarı oldu ya.
<laughs> Gerçekten. En ba- basic bir özellik olan anı yaşamak yani.
Heh.
Just existing yani. Başarı oldu.
Abi tatilde işe gitmeyi düşünmemek bir başarı. Baya baya basit bir şey ama başarı yani. Hani şey gibi düşünüyoruz, düşünebilirsiniz şu an. Abi siz niye bu kadar basit örnekler veriyorsunuz? Çünkü hani başarı kavramı bize o kadar çok büyük katmanlar halinde gösterildi ki şu güne kadar.
Hı hı.
Kendimizi sürekli başarısız görmeye itildik.
Hı hı.
Sürekli sen bunu yapacağın zaman başarılı olacaksın dendi. Ama siz, biz onları yaptığımızda da bu sefer önümüze şey konuldu. Tamam bunu yaptın, bu sefer bunu yapacaksın.
Next. Next.
Üniversiteye girdin, tamam mezun ol. Mezun oldun mu? Yüksek yap veya işe gir. İşe girdin mi? E ne zaman maaşın yükseliyor?
Sınırı yok, sonu yok ya kanka.
Sonsuz bir döngü.
Vallahi sonu yok.
Hani size dayatılan, toplum tarafından dayatılan kriterler ve bu kriterlerin ne kadarı gerçekçi?
Hı hı.
Ya bir düşünün ya.
Ya aslında o şey de var mesela. İşte sürekli başarılı olmak sana dayatılıyor vesaire bilmem ne ama başarılı olmaya çalıştığın zaman da bunun bir bedeli oluyor ya.
E evet, bedeli var.
Ya işte yedi yirmi dört çalışıyorsun. Az önce dediğin işte tatilde işe gitmemek başarı oldu diyorsun. Mobbingler oluyor. E çalışma kültürü değişti artık. İşte geçen gördün, adımı adını unuttum. Çalışana saksı fırlatan patron.
Aa, o çok kötüydü ya.
Yani korkunç bir şey ya. Şiddet kültürü iyice yaygınlaştı, pisleşti.
Korkunçtu ya. Leşleşti cidden ya.
Ben de seni döveceğim falan.
Ya evet.
Onun için bir zemin hazırladım.
Ama orada bir şey daha var mesela. Adam ben bir şeyleri biliyordum ve susuyorum diyor. Halbuki hani daha önceden de varmış böyle şeyler ve başına böyle olaylar gelince konuşmayı tercih ediyor adam mesela.
Evet.
Bu da çürümüşlüğün bir göstergesi bir yerde.
Evet canım ya.
Maalesef ki öyle. En son olarak anlattığımız her şeyi toparlamak gerekirse Seyir'in izniyle tekrardan bir şey yapıyorum.
Estağfurullah kardeşim.
Şöyle ki arkadaşlar, hani toplumun, ailenizin, sosyal medyanın ya da kariyerinizin dayattığı bir sürü başarı tanımı olabilir. Bir sürü kriter olabilir. Ve siz bu kriterlerden etkilenip kendinize çok yüksek kriterler koymuş olabilirsiniz. Çok normal bir şey. Ancak bu kriterlerin sizleri tüketmesine izin vermeyin. Bir yerde bir bakın, bu kriterleri yapmak cidden içinizdeki, kendinizdeki sizi tatmin edecek mi? Ya da daha da şey söyleyelim. İçinizdeki çocuğu tatmin edecek mi? Bu kriterleri karşılayamayıp kendi öz saygınızı kaybetmeyin.
Hı hı.
Kendinize olan öz şefkatinizi kaybetmeyin. Sizin kendinize olan öz şefkatiniz ve öz saygınız devam ettiği sürece yapmak istediklerinizde başarılı olun veya olmayın. Mücadele edin veya etmeyin. Başarı da başarısızlık da çabalardan gelen sonuç. Bir seçenek aslında. A işinde başarılı olamazsın, B'de olursun. B'de olamazsın, C'de olursun. otuz yaşında bir şey beceremezsin. Belki kırklarında olursun. O zaman tatmin olursun. Siz kendi iç tatmininizi öne aldığınız sürece, ki hani bu da şey değil. Abi ben hani başarısız olmayı seçiyorum, bu beni tatmin ediyor ve ben hiçbir şey yapmayacağım. Hayatta aylak aylak oturacağım da değil.
Hı.
Bunu sakın bu şekilde algılamayın. Bana göre Ki bence Seyit'e de göre öyledir. Her insanın yaşama gelme bir gayesi var. Başarabildiği şeyler var. Yeteneği olduğu şeyleri var aslında.
Evet abi çok doğru ya. Doğru yani öyle.
Hani en son olarak siz kendinize bakın. Kendi kriterlerinizi gözden geçirin. Ve kendi başarı tanımlarınızı ortaya koyun.
Doğru. Ben de son olarak şunu söylemek istiyorum abi. Hayat bize daha fazlası diye fısıldarken ya gerçekten bu kadar başarı bana yeter deyip çekilmek bence çok büyük bir cesaret ve gerçek başarıyı gösteren bir hareket. Bana bu kadarı yeter.
Kesinlikle.
Bana bu kadarı yeter abi.
Tatminkarlık.
Oğlum çünkü sonu yok. Yok yani.
Yok, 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 yok.
Yani kendi yolunu yürüme özgürlüğü bambaşka bir başarı.
Kesinlikle öyle ya. Hepimiz kendi yolunda yürüyen insanları gördüğümüzde saygı duyarız yani. Bu net bir şey.
Doğru abi öyle. Var mı başka eklemek istediğim şey?
Abi bence gayet anlatmak istediklerimizi güzelce anlattık.
Güzel.
Umarım size de geçirebilmiş ve anlaşılıyor olmuştur.
Umuyoruz. Bugün de bir yerlerde gezdik gezdik dolaştık. Gerçek başarının peşinden koştuk.
Ulaştık ulaşamadık bilemiyorum. Umarım burada anlatmakta başarılı olmuşuzdur.
En azından bunda da başarısızsak artık yapmayalım bu işi.
<laughs> Yorumda biri şey yazıyor değil mi? Abi becerememişsiniz yazıyor.
Çok kötü konuşmuşsunuz.
Yazarlar.
<laughs> Yazabilirsiniz bu arada.
Bu arada yorum yapın ya.
Furkan çok üzülüyor. Furkan çok üzülüyor.
Abi, vallahi bakın hani D M'den yazın. Özelden yazabilirsiniz. Gidiyoruz ama neredenin hesabından yazın. Hani yazın biraz sohbet edelim ya.
Doğru, doğru. Eğer siz de ortak düşündüğünüzü veya fikrinizi belirtmek istediğiniz bir şey olursa kesin kesin ulaşın.
Kesinlikle öyle.
Abi o zaman gidiyoruz ama diyelim ve bölümümüzü kapatalım.
Nereye?
Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.